Aziz seyirciler, bir tarih aynasıyla yine karşınızdayız. Bugün yakın tarihimizin önemli bir şahsiyetini, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün cenazesinde meydana gelen, cenaze töreninde meydana gelen ilginç bir ayrıntıyı gündeme getireceğiz. Meydana geldi fakat nedense bizim kitaplarımızda, tarih kitaplarımızda bu ayrıntı gizlendi. Neydi o ayrıntı? Atatürk'ün cenaze namazının kılınması. Açın bakın 10 Kasım'la ilgili kitaplara, yayınlara, bu ayrıntı orada yer almaz. Neden? Atatürk bir Müslüman olarak doğdu, Müslüman olarak yaşadı ve normal olarak bir Müslümanın vefat ettikten sonra uyuması gereken dini ritüeller vardı ve bir namazının kılınması gerekiyordu. Ama sanki hiç böyle bir kişi değilmiş gibi, hiç böyle bir muameleye tabi tutulmamış gibi o cenaze töreninin fotoğraflarını bir hatırlayın. 6 tane meşale başında yanıyor, katafalkının başında. İşte saygı duruşu filan ama hiçbir dini simgeye yer verilmemiş cenaze namazında, cenaze töreninde. Ve bir cenaze namazı kılındığı kitaplarda yer almaz. Neden? Niçin Atatürk'ü böyle bir din dışı, dinle ilgisiz, dinden bağımsız bir kişilik olarak sunmaya çalışıyorlar? Biz bunun üzerine gitmeli ve bu meseleyi aydınlığa kavuşturmalıyız. Bizzat Atatürk'ün İncesaz Heyeti, Cumhurbaşkanlığı İncesaz Heyeti Başkanı, şefi Hafız Yaşar Okur'un hatıralarına baktığımız zaman Atatürk'ün zaman zaman Hafız Yaşar'ı çağırıp Kur'an okuttuğunu, onun okuttuğu Kur'an'dan etkilenerek zaman zaman gözlerinin yaşardığını, bunu saygıyla dinlediğini biliyoruz. Nitekim çok ilginç bir ayrıntı, 1932 yılında Miraç Kandili'nde Ayasofya'da Miraç Kandili'nde bir mevlid okundu. Ve Atatürk bu mevlidi radyolardan canlı yayınlattı sevgili seyirciler. 1932 yılında Atatürk radyolardan Ayasofya'da okunan mevlidi canlı olarak bütün Türkiye'ye, hatta o zaman civardaki ülkelerden de dinleniyordu İstanbul Radyosu. Bu canlı yayın İslam alemine de yaptı ve gözyaşları içerisinde Türk halkı bu mevlid yayınını izledi. İlktir bu. İlk canlı yayında o mevlidde yapılmıştır. Şimdi böyle bir insana layık görülen cenaze törenini hepimiz şöyle bir hatırlayalım. İşte karşımıza çıkan manzara şu: hiçbir dini simgeye, dini saygı gerektiren unsura yer verilmeyen bir cenaze töreni. Acaba gerçek böyle mi? İşin içine girdiğimiz zaman Atatürk'ün kız kardeşi Makbule Hanım'ın devreye girdiğini ve müdahale ettiğini görüyoruz. Başbakan Celal Bayar, İnönü yeni Cumhurbaşkanlığı seçilmiş, Genelkurmay Başkanı da Fevzi Çakmak. Bu üçünün de cenaze töreni dini simgelere yer verilerek yapıldı. İnönü'nün cenazesi Maltepe Camii'nden kaldırıldı. Fevzi Çakmak'ın cenazesi bir evliya cenazesi gibi halk tarafından Allahu Ekber sesleri içerisinde İstanbul'da Nişantaşı'ndan ta Eyüp Sultan'a kadar omuzlarda taşındı. Celal Bayar'ın zaten yakında vefat ettiği için onu daha iyi biliyoruz. Peki neden? Niçin Cumhuriyet'in kurucuları olan bu üç şahsiyet dini törende gömülsün ve Atatürk sanki hiç böyle bir özelliğe sahip değilmiş gibi, dinle ilgisi yokmuş gibi değerlendirilsin? İşte az önce bahsettiğimiz Hafız Yaşar'ın anılarında geçen olaylar onu bize bu yönünü tanıtıyor. Makbule Hanım soruyor. Diyor ki cenaze namazı nerede kılınacak? Hangi camide kılınacak? Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri olan Hasan Rıza Soyak bilmiyorum diyor. Bana böyle bir şey bildirilmedi. Nasıl olur? Nasıl bildirilmez? Nerede kılınacak? Diye üsteleyince Ankara'ya soralım diyor. O sırada Fahrettin Altay, Orgeneral Fahrettin Altay, 1. Ordu Komutanı. O da soruyor. Ona da diyorlar ki cenaze namazı kılınmayacak. Bu hatıralarında var Fahrettin Altay'ın. Nasıl olur diyor. Eğer kılınmayacaksa ben istifa ediyorum. Ben vazifemi teslim ediyorum. Atatürk'ün cenaze namazı nasıl kılınmaz? Nasıl böyle bir hata yapılır? Eğer yapılacaksa ben görevimden alınmayı istiyorum diyor.
Bu ikisi Fahrettin Altay ve Makbule Hanım'ın itirazları üzerine şöyle bir formül bulunuyor. Diyorlar ki acaba camide kılınması olur mu? O zaman İslam Tetkikleri Enstitüsü Müdürü olan Şerafettin Yaltkaya camide kılınmasa da olur diyor. Ama bunu yine de Diyanet İşleri'ne bir sorsanız. Gidiliyor Diyanet İşleri Başkanı Rifat Börekçi'ye soruluyor. Diyorlar ki cenaze namazının camide kılınması şart mıdır? Rifat Börekçi de hayır diyor. İslam'da ille camide kılınması gerekmez. Yeter ki bir cemaat, bir şey olsun, hoca olsun, başka bir mekanda da kılınabilir. Bunun üzerine Şerefettin Yaltkaya Dolmabahçe Sarayı'nın muayyede salonunda Atatürk'ün cenazesi iki tane masa birleştiriliyor, musalla taşı haline getiriliyor. Orada sarayda çalışan müstahdemlerle sanıyorum bir 10-15 kişi kadar, belki 20 kişi kadar bir cemaatle sarayda dışarıya kapalı bir şekilde kılınıyor. Ama o sırada kameralar, fotoğraf makineleri kapattırılıyor. Tek bir görüntü dahi, tek bir kare görüntü dahi alınmalarına izin verilmiyor. Cenaze namazı kılınıyor ve ondan sonra bildiğimiz gibi normal top arabasına katafalk konularak tabutu Sarayburnu'ndan gemiye konulup Ankara'ya gönderiliyor. Peki neden tek bir kare görüntü alınmasına izin verilmedi acaba? Niçin Atatürk'ün cenaze namazının tek bir kare fotoğrafına biz sahip değiliz? İşte bunları sorgulamalıyız. Yakın tarihin niçin bir kara delik olduğunu, niçin bize belli bir imajla, belli bir çerçevede olayların gösterilmek istendiğinin en somut ve çarpıcı örneği Atatürk'ün cenaze namazıdır. Onu öğrendiğimizde, iç yüzünü anladığımızda gerçekten nasıl bir Atatürk resminin bize, bizim zihinlerimize nakşedilmek istendiğini de anlamış olacağız. Sevgili seyirciler, bununla ilgili size Hafız Yaşar Okur'un hatıralarındaki cümleyi, kısmı, pasajı aktaracağım. Bu cenaze namazının ayrıntısına ilişkin şöyle bir bize hatırasını anlatıyor Hafız Yaşar Okur. Biraz sonra namaza başlamak üzere kalabalık bir cemaatle sarayın salonunda Diyanet Reisi Şerefettin Yaltkaya Atanın sandukasının başına geçti ve ben de arkasında durmakta idim diyor. Burada iki nokta dikkatimizi çekiyor. Kalabalık bir cemaatti diyor ama başka kaynaklar kalabalık bir cemaat olmadığını, iki saf oluşturacak kadar bir cemaat olduğunu söylüyor ki bu iki saf herhalde çok fazla kişi içermemeli diye düşünüyoruz. Çünkü başka kaynaklardan mütevazi bir cemaatle kılındığına dair bir bilgi de var. Ama ikinci bir nokta hata olarak söyleyebileceğimiz Diyanet Reisi Şerefettin Yaltkaya diyor. Yanlış. O tarihte Diyanet İşleri Başkanı bildiğimiz gibi Rıfat Börekçi'dir. Şerefettin Yaltkaya daha sonra Rıfat Börekçi'nin ölümünden sonra Diyanet İşleri Başkanı olacak. Bunu da belirtelim. Evet. Şerefettin Yaltkaya sandukanın başına geçti ve ben de arkasında durmaktaydım. Şerefettin Yaltkaya'nın işareti üzerine yüksek sesle namaza başlamak üzere iken Allah için namaza, meyyit için duaya, uyun imama ey hazirun diye seslendim. Diyanet Reisi yüksek sesle Tanrı uludur diye namaza başladı ve ben de tekbirleri alarak yaşlı gözlerimle sevgili atama son vazifemi yerine getirdim diyor. Şimdi burada dikkatimizi çeken Tanrı uludur diye namaza başlanmış olması, yani Allahu Ekber yerine Türkçesinin söylenmiş olması, Türkçe tekbirler alınmış olması özellikle dikkat çekici noktalar. Öyle ya da böyle, Türkçesiyle ya da Arapçasıyla Atatürk'ün cenaze namazı kılındı ve ondan sonra Ankara'ya götürüldü. Bizim bu yönünü bilmemiz yeterli ve önemli. Evet, bu cenaze namazı meselesini burada noktalarken şu hususa bir kere daha dikkat çekelim. Yakın tarihteki özellikle Atatürk üzerine oynanan oyunlar ve onun üzerinden yapılan spekülasyonlar bize Cumhuriyet'in kurucusunu belli bir imaj, belli bir ışık altında göstermeye matuf bir kısım gayretlerden ibaret. Biz gerçekten ne olduğunu anladığımızda zannediyorum hem Atatürk hem yakın tarihimiz farklı bir gözle görülebilir duruma gelecek ve o zaman tarih özgürleşecek. Biz de o özgürlüğü daha geniş bir bilgiye, daha zengin bir bilgiye sahip olarak değerlendirmiş olacağız. Tarih her zaman bize bu özgürlüğün imkanlarını sunacaktır. Tarih aynası da bu özgürlüğü kıyısından köşesinden yoklamaya devam edecek.
Bu programımız da burada sona erdi. Bir başka bölümde yeniden buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet.